Ne oldu?
Yok bir şey. İyi misin?
İyiyim, çok iyiyim hem de.
Memnun musun işinden?
Alıştım, öğrendim iyice işi. Sen pek iyi görünmüyorsun ama ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok. Yok bir şey. İyiyim.
Öğlen yemeğinde nereye gidiyoruz?
Düşünürüz. Ha, merhaba Cemre.
Merhaba.
Anneciğim, Can Bey'in asistanı Cemre.
Merhaba Cemre.
Sizinle de karşılaşamadık. Başsağlığı dileyemedim, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Çok şıksın.
Sağ ol sen de.
Buyurun Banu Hanım.
Can Bey beni bekliyor. Görüşmek üzere, iyi günler.
Yarın Güney Bey'le Berlin'e gideceğiz. Uçak biletimizi ve otelimizi ayarla.
Peki Banu Hanım.
Görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim. Mail mail üstüne. Adamlar müthiş ilgili. Ne oldu? Senin canın mı sıkıldı? Artık görüntüye alış. Onunla şirkette her karşılaştığında böyle yüzün düşecekse yandık biz. Adamlar çok hevesli. Gel oku şunları.
Teşekkür ederim.
Bunu da Serkan Bey bıraktı dış kaynaklardan.
Tamam, sağ ol.
Neler olmuş dün gece? Cemre? Güney'in kardeşi yine olaylara karışmış.
Aa.
Haberin yok mu senin?
Yo, ne olmuş?
Vallahi karışık biraz. Uyuşturucu falan da karışmış olaya galiba.
İnanmıyorum, yok.
Güney'e sor, o anlatsın sana.
Tamam.
Bu herif bela Güney'in başına.
Bize de bulaşmasın da.
Tamam Banu Hanım. Banu Sinaner ve Güney Tekinoğlu. Evet. Tek oda lütfen. Aa, pardon bir dakika. Cemre. Ebru Hanım seni görmek istiyor odasında. Transferi de organize edelim.
Evet.
Beni istemişsiniz.
Gel bakalım. Atilla'nın odasını boşaltırken buldum bunları. Hoş resimler.
Teşekkür ederim.
Çalışanları yeni yeni tanıyorum. Hikayelerini öğreniyorum. Bu fotoğraflarda senin hikayenin birer parçası. Değil mi? Sen de dursunlar.
Teşekkürler.
Bu kadar.